Arkadaşlar, bugün sizinle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Ben Eren Tanrıkulu arkadaşlar. Bugün hesabımı değiştirdim arkadaşlar. Ama Eren Tanrıkulu hala gitmedi arkadaşlar. Bu yeni hesabım arkadaşlar. Artık bunda da güzel filmler yapacağız. Zaten hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bir kere size demiştim, bu özel ödül arkadaşlar. Özel ödül. Birisi demiş ki ben çok güzel yazdım. Birisi demiş ki çok güzel yazmış demiş arkadaşlar. Arkadaşlar, size bir şey söylemeyi unutmayacağım. Hatırladığınız kadar beni hatırlıyor musunuz? Bakın arkadaşlar, bakın bak, beni sinir etmeyin, beni hatırlıyorsunuzdur ya. Nasıl hatırlamıyorsunuz? Ama arkadaşlar, bu videomuz azıcık arkadaşlar. Bu videomuz az. Ama şimdi arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, bütün oyunları yapacağım sizin için. GTA 5 yapacağım. Minecraft oynayacağım. Roblox oynayacağım. Araba oyunları oynayacağım. İstediğiniz bir oyun oynayacağım arkadaşlar. Bayağı oyunumuz olacak. Arkadaşlar, bu kanalda bayağı, bu kendi kanalım arkadaşlar ya. Ne Abimle beraber yapacağız arkadaşlar bu kanal. Yani abimle beraber kanalımız arkadaşlar bu. O da Emre Tanrıkulu yazıyor işte. İşte abimle kanalımıza olacakmış arkadaşlar. Ondan Emre Tanrıkulu yaptım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama Eren Tanrıkulu'dan çok film çıkacağım arkadaşlar. Unutmayacağım arkadaşlar. Ama arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.